Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı BUSMEK ve Hayat Boyu Öğrenme Kurumu kursiyerlerinin ürünlerinden oluşan sanat sergisi açıldı. Açılışı Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş yaptı. Sergi ilk günden yoğun ziyaretçi akınına uğradı.
Bursa'mızın, İznik'imizin çinisi meşhur. Bizim de çini ürünlerimiz var şu an burada. Konumuz da geri dönüşüm olduğu için hocamızın katkılarıyla birlikte böyle bir lambader tasarladık. Vazodan başlıyor, çaydanlıklar, fincanlar. Böyle güzel bir şey çıktı ortaya.
Çiniler, iğne oyaları, sabır isteyen geleneksel işlemeler.
Suzeni, hesap işi, Antep işi, tel kırma, bir de Maraş işi yapıyoruz. Bunlar çok sabır ve emek isteyen işler.
Her biri günler, hatta aylar süren çabayla yapıldı. BUSMEK kursiyerlerinin el emeği göz nuru eserleri görücüye çıktı.
Bursa Büyükşehir Belediyesi Sanat ve Mesleki Eğitim Kursları on yedinci kez kapılarını açtı. Hocaların ve kursiyerlerin el emeği göz nuru ürünler sergilendi. Geri dönüşüm konseptiyle yapılan ürünlere şimdi gelin hep birlikte göz atalım.
Şu gördüğünüz hatları biz öğrenciler yaptık. Hepsini sabırla, emekle, hocamızın eşliğinde yapıyoruz. Gönlümüzü verdik, ruhumuzu verdik. Onlarla birlikte uğraşıyoruz.
Geçen sene de gezmiştik, bu sene de gezeceğiz. Çok aşırı kalabalık. Geçen seneye göre bu sene daha da bir kalabalık var.
Serginin açılışını Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş yaptı.
BUSMEK çatısı altında Bursa Sanat ve Meslek Edindirme Kursları farklı branşlarda binlerce öğrencisinin bir yıllık emeklerini işte genel sergimizde tüm Bursalı hemşehrilerimize buluşturmuş olduk. Buradaki heyecan sizin de gördüğünüz gibi görmeye değer.
Herkesin eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ederiz. Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bize bu imkanı sağladığı için.
Minderlerimiz var, yatak örtülerimiz var. Giysilerde kullandık, çantalarda kullandık, puflarımızı, eski puflarımızı kapladık.
Sergide geri dönüşüm teması ön plandaydı. BUSMEK kurslarında üretilen ürünlerden bazıları da satışa sunuldu.
Dünyada Türk danteli olarak bilinen iğne oyaları asırlardır çeyiz geleneğimizin olmazsa olmazlarından. Gerek motifleri gerekse teknik yapısıyla Türk kadınının ince ruhunu ve zevkini yansıtan bu motifler de BUSMEK sergisinde yerini aldı ve ziyaretçilerin yoğun ilgisiyle karşılaşıyor.
İğne oyasını yapmak çok kıymetli. Gerçekten iğneyle kuyu kazıyor insanlar. El emeği veriyorlar, göz nuru akıtıyorlar. Severek, isteyerek yaptıkları için bir o kadar güzel işler çıkıyor ortaya.
Ürünlerin her biri hem sabır hem de ince işçilik istiyor.
Malum birçok şeyi artık makineler yapıyor ancak el emeği, göz nuru ürünlerin yerini tutması mümkün değil. İşte onlardan bir tanesi Bursa'nın meşhur ipek halıları. Yaklaşık bir metrekaresinde bir milyon ipek düğüm bulunuyor. O da sergideki yerini aldı. Hem malzemesiyle hem de işçiliğiyle göz kamaştırıyor.
Dönüşüm sergisi Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde on bir Haziran'a kadar ziyaret edilebilecek.